Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Dur. Dur, dur bekle, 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 bekle. Bekle. Zeus sen bırak onlar yesin. Onlar misafir Zeus. Zeus onlar misafir Zeus. Zeus onlar misafir Zeus. Sen zaten yiyorsun. Gel Zeus. Gel bırak. Gel çocuk. <laughs> Tamam gel. Gel çocuklar yesin. Sen içeri geç Zeus. İçeri geç. Geç tilki. Hadi yiyin hadi. Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git. Gel. Gel. Yavaş sakin yavaş yavaş. Kopçuk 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 deli kopçuk. Bak. Allah'ım yarabbim. Bunlar yesin ya, misafir gelmişler ya. Garfieald sen orada mı yiyorsun aşkım? Hadi afiyet olsun yavrularıma.